Ejderler! Al hazır Bütün Azerbaycan halkının üreyi sizden öynür. Bütün Azerbaycan sizden öynür sizle fəxr bu Bugün o gündür ki, bütün halkın sözü, fikri, amalı, məqsədi birdir. Bu döyüş son döyüşdü. Son nefesime dek. Tökülen her damla şehit kanı. Benim kanımdı. Ağlayan şehit anası. Benim anamdır! Düşmenden alacağımız tek torpaq yok. İntiqamdı. Mübariz İbrahimov. Burada. Polat Haşimov. Burada. İlgar Mirzey. Burada. Cebrail Devletzade. Burada. Ferid Ahmedo. Burada. Bütün şehit ve kahramanlarımız. Burada. Bu değiş döyüş, zafer dönüşüdür. Galiba bizimledir. Dayşar!